İpek aç şu kapıyı.
Git buradan, hiçbir şey istemiyorum ben senden.
İpekciğim ya İpek Allah aşkına kızım ya saçmalama. Gel şuraya. Allah aşkına diyorum ya. İpek bak senin kaprislerine çekecek vaktim yok benim. Al şunları ye güçsüz düşeceksin. İpek. Sen varsın. Bak bana bak. Şu aklına sok. O abim var ya sittin sene hapishaneden çıkamayacak. O yüzden pılını pırtını topla akrabana mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan bir an önce git buradan.
Ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gideceksin İpek. Seninle uğraşamam ben. Burada yalnız başına yaşayamazsın. Ben sırtımda yük falan istemiyorum.
Benim sana ihtiyacım yok. Sen de kapa gözünü, yok say beni.
Vay. Dil papuç maşallah İpek Hanım. Ben öyle sizin gibi değilim. Kapatayım gözümü yok sayayım. Maalesef ben öyle arkamdan kuyumu kazanlara da sırtımı dönemiyorum.
Söylediklerim bittiyse getirdiklerini de al git hadi. Bir daha da gelme.
O boş boş böyle gururlu tavırları geç Allah aşkına İpek ya. Hadi al şunları ye. Ben sana buradayken bakmak zorundayım. Kusura bakma. Hadi. Hadi Allah aşkına. Merve, ben dükkana gidiyorum. Birilerinin para kazanması lazım.
Ne yaşarken ne yattığın yerde huzur vermediler sana kızım. Vermediler.
Merak etmeyin Perihan Hanım. Bu cinayetin faili er geç ortaya çıkacaktır. İlk duruşma ayın 17'sinde. Tabii o zamana kadar iki şüpheli hakkında elle tutulur bir kanıt bulursak suçlu olan ilk mahkemede mutlaka tutuklanacaktır.
Fotoğrafları sildiğimi bildiği halde üstüme atlayıp telefonu almaya çalıştı.
Yani?
Yani başka bir şey var. Görmemi ya da görmemizi istemediği bir şey. Telefonu tekrar ele geçip bir bakayım dedim ama nasıl olsa silmiştir. Zaten yedeklediğini de söyledi. O telefonda ne saklıyorsa bizim değil aslında onun canını acıtacak bir şey.
O kadın yaptı. O.
Kim yaptı? Hangi kadın? Araştırma için elinizden ne geliyorsa yapın. Yeter ki kızımın katili bir an önce cezalandırılsın.
Tamam Perihan Hanım. Elimden gelen en iyisini yapacağıma hiç şüpheniz olmasın. Müsaadenizle.
Aslında belki de her şey benim yüzümden oldu. Ama bunun bedelini sen ödememeliydin kızım. Ferda'yı baştan kabullenseydim belki de bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Affet beni kızım. Affet.
Babamın nerede olduğunu biliyor musunuz? Gece de gelmemiş. Benimle uyuyacağına söz vermişti.
Tatlım, baba bir süre daha gelmeyecek.
Ne? Ya nasıl ya? Neden herkes evden kaçıyor? Neden herkes evden gidiyor? Annem gitti, teyzem gitti, Merve ablam gitti. Şimdi babam beni bırakıp gidiyor. Of ya!
Ece. Abicim bekle.
Teşekkürler.
Duru, sana bir şey söylemem lazım. Görüntüleri bulduğumda Aras'la konuştum. Ona bir söz verdim. Bana dedi ki Duru'ya annesine zarar vermediğimi, onu öldürmediğimi söyler misin dedi.
Hı. Sen de tüm bunları bilmene rağmen onunla konuşmama göz yumdun, öyle mi?
Hayır, o zaman söyleyemezdim.
Neden? O zaman bütün planlarım boşa mı düşerdi?
Ne diyorsun?
Anladım ki bu hayatta beni, bizi annem dışında koruyup kollayan hiç kimse yokmuş.
Duru!
Benim aslında seni eve almamam lazımdı ama biliyorsun ben çok yufka yürekliyim ya. O yüzden kıyamadım.
Şimdi otele gidip dedikodulara mahal vermek istemedim. Bir de şimdi durup dururken magazinlere falan düşmeyelim.
Magazin mi? Fikret, senin magazine ne alakan var artık Allah aşkına ya? Magazin falan yok. Sen bu saatten sonra ancak 3. sayfa haberleri olabilirsin. Ya sonuçta bu bir cinayet davası, anladın mı? Ve sen bu cinayet davasının baş şüphelilerinden birisin. Ay, herkes de duyacak. Ay, ya ben nasıl bir akıl tutulması yaşadım? Cinayet davasının baş şüphelilerinden birini evime alıyorum. Ne kadar riskli bir şey yaptığımın farkında mısın? Ya ne kadar tehlikeli. Ya bir de suçlu bulunursan? Fikret sen benim başımı da yakacaksın bak gerçekten. Eyvah eyvah ya.
Selma saçma sapan konuşma gene lütfen. Bunu daha önce de söyledim Selma. Ben hiçbir şey yapmadım. Yani suçsuzum.
Ben senin yerinde olsam kendimden bu kadar emin olmazdım. Sonuçta karşındaki insan Ferda. Kadın bildiğin ruh hastası.
Evet gerçekten ruh hastasıymış. Ama merak etme onun hakkından geleceğim ben. Yani yaptıklarını ortaya çıkaracağım, göreceksin.
Umarım öyle olur. Yani inşallah yaptığı her şeyin cezasını öder. Ama o böyle adaleti falan da manipüle edebilir gibi geliyor bana, anladın mı? İnşallah öyle bir şey yapmaz.
Aa, bu arada Duru'ya sakın senin bende kaldığını falan söylemiyorsun. Çünkü ben yeni ortağımla aram açılsın istemiyorum.
Herhalde söylemeyeceğim değil mi? Bunca şeyden sonra bir de sende kaldığımı bilmesin zaten. Bak, seninle iş yapacak belki ama daha önceki tavrını biliyorsun sana karşı. Dikkat et.
Fikret, Duru çok akıllı bir kız. Kimin ne olduğunun gayet net bir şekilde farkında. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben artık sadece iş odaklıyım. Neyse, ben kalkayım artık çünkü şirkete aynı anda girmeyeyim. Yani yan yana görmesinler bizi. Bu arada ben senin niye şirkete geldiğini hala anlamış değilim ama.
Ne yapmamı tavsiye edersiniz hanımefendi? Kaçıp saklanayım mı?
Yo, yani sonuçta sen dün polislerle çıktın ya oradan. Böyle bugün tekrar geliyorsun. Bilemedim ben.
Evet, belki polislerle çıktım ama ifademi verdim ve şu anda buradayım değil mi? Yani suçsuzum. Bunu da herkes bilmeli.
Öyle diyorsan tamam. O zaman ofiste görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bye bye.
Bye.
Ay Ceyda kız, çok güzel oldu bu renk yüzüne.
Şimdi bir son dakika haberiyle karşınızdayız.
Aynen ya, ben de çok beğendim canım benim. Ellerine sağlık.
Gevher İlac'ın sahibi Perihan Emgen'in intihar eden kızı Berna Gürsoy'un ölümüyle ilgili yeni gelişmelerin ortaya çıktığı iletildi.
Güle güle kullan.
Gevher İlac'ın genel müdürü Fikret Gürsoy'un da eşi olan Berna Gürsoy'un ölümünde aslında cinayet olduğuna dair yeni kanıtların ortaya çıkması üzerine soruşturmanın tekrar açıldığı belirtildi. Edindiğimiz son bilgilere göre soruşturma kapsamında Fikret Gürsoy ve
Ferda, bu senin üvey kardeşin değil mi?
Öyle tatlım.
ailenin şoförlüğünü yapan Aras Sağlam'ın da emniyete götürüldüğü
Cinayet miymiş gerçekten?
Öyleymiş maalesef.
iddia ediliyor.
Yani ben de tam bilmiyorum.
Polis soruşturmayı büyük bir titizlikle devam ettirirken Berna Gürsoy'un naaşının
Kocası öldürmüş. Neyse. Aa, klasik hikaye işte.
Ah yazık olmuş kadına ya.
yeni bir otopsi için çıkarılabileceği de gelen haberler arasında.
Allah'ından bulsun o kocası olacak adam.
Bulsun inşallah.
Bu haberler karşısında fena Emgen sessizliğe bürünürken Emgen ailesinin avukatları herhangi bir sonuç almadan
Ya tatlım benim be. Ben şimdi sana bugün manikür yapacaktım da bugün yapmasak ben bir anneme gidip baksam olur mu?
Tabii ki olur canım benim.
soruşturma sürecine dair açıklama
Git görsen anneni.
Tamam.
yapılmayacağının altını çizdi.
Kadıncağızın desteğe ihtiyacı vardır şimdi.
Tamam, sağ ol canım benim.
Ben dükkana gidiyorum. Pek bir şeye ihtiyacın var mı?
Ya yürü git ya.
Aa, İpek? İpek ne yapıyorsun sen ya? İpek! Tamam bak Aras'la birlik oldunuz, annemi suçluyorsunuz, ona okey. Ben ne yaptım kızım sana? Beni niye suçluyorsun? Ama aptallık bende. Gelip bir şeye ihtiyacın var mı diyorum.
Merve, annen sana yalan söylüyor. Her şeyi o yaptı. Beni bankaya o götürdü, parayı o çektirdi. Meğer abime kurduğu tuzak için beni de kullanmış.
Ah İpek ya, ah İpek ya.
Hastasın diyorum, üstüne gitmeyeyim diyorum ama illa gel benimle ağır konuş diyorsun. Bir daha anneme sakın tek kelime kötü söz etmeyeceksin. O kadın sizi benden ayırmadı. Kendini düşünmedi kızım sizi düşünmekten. Siz de ilk fırsatta abin de sen de sattınız onu.
Bir dakika, bir dakika, biz kimseyi satmadık tamam mı? Aç artık gözünü, her şeyi Ferda abla yaptı diyorum. Abim de arkasından sürükledi. Hadi abim benim için yaptı, mecbur kaldı. Peki annen Merve? O ne için yaptı? Ben söyleyeyim mi sana? Kötülüğünden, bencilliğinden yaptı.
Sana yazıklar olsun İpek. Sen aldığın nefesi bile anneme borçlusun. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun.